Bugün Eminönü'nün tarihi yerlerine Ceren kardeşimizle gezmeye geldik.
Çok sıcak olduğu için şu an konuşacak enerjim yok.
Hepsi yalan dolu. Ha?
Çok sıcak olduğu için şu an konuşabilecek enerjim yok.
Yokuş çıkıyorum da nefes nefese kalıyorum diyemiyor.
Yokuş çıkıyorum ve nefes nefese kaldım.
Tamam.
Kondisyonum yok çünkü.
Tamam. Arkada Faruk Güllüoğlu sponsorluğunda Eminönü vlogumuz başlıyor.
Bugün vlogu vapurda açmadık.
Çünkü vapura binmedik.
İnanılır gibi değil. Damacana var, parfüm alıyorum. iki yüz miligram.
Uy. Hepsi sahte.
Kolay gelsin. Hoş buldum. Annem bugün beni yolladı.
Evet, Eminönü'nü hiç gezmedik. Şeyi de Han'da göstermedim. Şu anda bir anda bir karar aldık ve Konya'ya geldik Ceren'le.
Ya! <laughs> Konya değil, Eyüp.
Konya'dayız. Burada çok fazla din kardeşi görüyorum. Din kardeşi derken neden kastettiğimi anladınız.
Bu şakalardan ben sorumlu değilim. Tamamen kendi yapıyorum.
Ve beni ezmeye çalışıyor yol boyunca Ceren. Bunu da belirtmek isterim.
Sen taşımadığın için poşet sana çarpıyor. Ne yapabilirim?
Mert yumruk şınavı öğreniyor ilk defa. Elleri niye yandırıyor? Şöyle düz yap, düz. Şöyle.
Böyle.
Ha, parmağın içeride kalsın.
Milkshake.
Tam içeride.
Dur dur öyle dur sen. Dayan dayan dayan, ellerin acıyacak.
Nefes alamıyorum.
Böbreği çıktı çocuk.
<laughs> Meybuz yiyen Meltem ne düşünüyor?
İyi misin dostum?
Bakalım bugün ne kazanacağım. Hmm. Kiraz, limon, çilek. Oo, büyük jackpot'u kazandım. Ödülüm hangisi?
Yarım yanmış meyve.